Ermaksan'ın iştiraki olan SAVER Savunma, İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen SAHA Expo 2022 kapsamında KAAN 40 mm L70 çift namlulu deniz topunu tanıttı. Hücumbotlarımız ve Sahil Güvenlik Komutanlığı envanterindeki Dost sınıfı korvetlerde bulunan 40 mm Dardo topları için yerli alternatif olarak geliştirilen KAAN 40 mm deniz topunun inşa edilecek yerli su üstü platformları ve yurt dışı pazarında yer alması hedefleniyor. Defence Turk tarafından fuarda edinilen bilgiye göre ASELSAN tarafından atış kontrol sistemi geliştirilen ve Ermaksan tarafından namluları imal edilen KAAN deniz topunun fabrika testleri devam ediyor. Bütün testlerin ise 24 ayda tamamlanması ve platformlara entegrasyonu hazır hale gelmesi planlanıyor. Dardo'ya kıyasla düşük radar kesit alanına sahip bir kupolası olan Kaan'ın fuarda yer alan modelinde güverte altında yatay besleme yapılması sebebiyle ikincil silahtan ziyade baş top olarak kullanılacağı öngörülüyor. Fuarda tanıtılan çift namlulu güverte altından beslemeli modele ek olarak hafif ve entegrasyon daha kolay bir alternatif olarak tek namlulu güverte üstü beslemeye sahip bir konfigürasyonda geliştirilecek. Aynı zamanda atış kontrol sistemlerini geliştiren Aselsan'ın top için 40 mm parçacıklı mühimmat geliştirmesi de özellikle hava savunma için gündemde. Atom tarzı bir mühimmatın kullanılabilmesi için Korkut ve Gökdeniz yakın hava savunma sistemlerindekine benzer bir elektronik aksamın namluya entegre edilmesi gerekecek. Ürünün teknik özellikleri ise şu şekilde. Ağırlık boş olarak 5450 kilogram, dolu olarak 7320 kilogram, yükseklik güverte üstü 2.42 metre, güverte altı 1.29 metre, genişlik 3.12 metre, atış hızı 2x300 mermi dakikada, azami menzili 12.5 kilometre, düşey yönelim artı 85 derece, eksi 15 derece, mühimmat kapasitesi atışa hazır 60, besleme mekanizmasında 680 olarak yer almakta. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.